Hocam merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Çok iyiyim ben.
Hastaların en çok merak ettiği konulardan biri de ameliyattan sonra ne kadar süre sonra rahat nefes alabilirler?
Şimdi hastanın burnu ameliyattan, belki de bu ameliyatın herhalde zorlayıcı taraflarından bir tanesini say desen herhalde ilk bunu sayardım. Biz her ne kadar içeriye silikon tampon, ortası delikli tampon da koyuyor da olsak da erken dönemde özellikle ilk bir hafta 10 günde çok iyi nefes alamıyorlar. Bize söylemesi kolay tabii. Hani bir süre burundan nefes alamayacaksın demesi kolay ama hakikaten zorlu bir süreç. Yani o bir haftalık süreç, evet. Ama nispeten o delikli tamponla ya da silikonla, adı nostril retainer. Benim hastalar bunu çok daha rahat biliyordur. Hatta gelen hastaya da onu gösteriyorum ne olduğunu. Ortasındaki delikten nispeten nefes alıyor. Ama ortalama olarak şöyle, birinci haftadan sonra hasta artık ufak ufak nefes alıyor. Ben bir de burun içerisi temizliğini yapıyorum. O kabuklar vesaireler, şunlar bunları temizledikten sonra bence eskisi kadar şey olmasa da öncelikli olarak nefes almaya başlıyor. Tam manasıyla nefes ne diyebilirsin? Birinci aydan sonra artık ya da ikinci aydan sonra daha iyi nefes alıyor. Çünkü burnun içerisi burnun dışarısı gibi değil. İçerisi mukoza daha iyi iyileşiyor. Daha hızlı iyileşiyor. Yani birinci aydan sonra iyi nefes alıyor diyebiliriz.
Teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim.